Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere burada yonca biçimini sizlerle paylaşmıştık. Bugünse yağmurlama sulama sistemini sizlere göstermek istedim. Gerçekten çok mükemmel bir sistem. Şimdi ikinci atımları değiştirirken hem değişimini hem de pompayı çalıştırdıktan sonra jetlerin sulama şeklini sizlerle paylaşacağız inşallah. Mehmet Kıran abimin yoncasındayız. Şimdi bu yonca biçildikten sonra kanyeş dediğimiz otların ilaçlaması yapıldı. Onun arkasından sulamaya geçildi. İşlerden ötürü paketlemeyi sizlerle paylaşamadım. Dönümde kaç paket çıktı bu biçimde? İkinci biçim oluyor bu. Mehmet abi.
19 paket çıktı.
Yani zaten ortalaması 20 paket. İkinci biçimde 19 paketi kaldırdık buradan. Şimdi gördüğünüz gibi her 7 boruda bir, 8 boruda bir T çıkışları var. Bu T çıkışlarına bu jetler bu şekilde bağlanıyor. Böyle sulaması yapılıyor. Hem su tasarrufu, hem zaman tasarrufu, hem de sağlıklı bir sulama oluyor. Yani suyun değmediği bir yer olmuyor. Bu jetler tek seferde kaç metreye basıyordu abi?
60 metre.
Yani tek seferde 60 metre yuvarlak çiziyor. Daire çizerek sulamasını yapıyor. Buralar biraz çamur. Bu jetlerin ucunda emzikler var. Onlar büyütülüp yani genişletip daraltılarak attığı mesafe uzatıp kısaltılabiliyor. Yani bu yonca salma da sulanabilir ama yağmurlama gibi sağlıklı olmaz. Bu tellerde tapalar var. Bu tapalar sökülüp sonra bu jetler bağlanıyor. Gördüğünüz gibi gayet basit. Jeti de şöyle gösterelim. Bu sağını solunu kaydırmaya yarıyor. Yön veriyor. Birazdan zaten çalıştırdığımızda çalışma şeklini hep birlikte izleyeceğiz. Yonca biçildikten sonra suyu yer yemez zaten hemen yeşermeye başlıyor. Şimdi pompamızı çalıştırıp jetlerimizin çalışmasını gözlemleyelim. İyi seyirler. Şimdi Mehmet abi pompayı çalıştıracak ve çalışma şeklini beraber izleyeceğiz.
Pompamız çalıştı. Basınca girmesi tabii biraz birkaç dakika geçiyor. Boruların içi su dolduktan sonra basınca girecek. Oradaki dönen teker gördüğünüz gibi önlerinin sulanmasına yardımcı oluyor. Yani en uca giderken en uçla jetin arasındaki mesafenin sulamasına yardımcı oluyor. Böyle havada yaptığı için bir cızırtı çıkıyor. Havası gidene kadar bu çatırtıyı duyacağız. Attığı mesafeyi görüyorsunuz. Yani bezelyeyi biz de böyle bir tabancayla sulamıştık ama tabii bu daha üst düzey bir tabanca. Bir pompayla iki jet çalışıyor. Şimdi o da bu iki jet için kaç beygir pompa gerekiyordu? Yani bir 20 beygir şart. En az 20 beygir olması gerekiyor iki şey çalıştırmak için. Saatte bir 60 ton su gerekir yani.
Tabii 20 25 beygir olursa basınç seviyesi ona göre artar.
Pompanızın gücüne göre. Yani bu tabancaların çalışması için basınç çok önemli. Gördüğünüz gibi iki tabanca döne döne Mevlana gibi sulamasını yapıyor. Şöyle biraz yaklaşalım. Büyük çıkışın altında bir de küçük çıkış var. Onunla da dediğim gibi en uçla jetin arasındaki mesafe sulanıyor. O olmasa sadece ileri atar. O aradaki mesafe sulanmaz.
Bu <clears throat> jetler bağlanırken de çapraz bağlanmazsa arada bir yuvarlak yer kalıyor ve sulanmıyor. Bunun için bu jetler çapraz bir şekilde konması lazım. Bir T buraya konduysa karşı taraftaki T bir geriye konması gerekiyor ki arada boşluk kalmasın. Çapraz bir şekilde sulamasını yapsın. Bunları yaparken buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yağmurlu havalarda sulamamak lazım. Yağmurda rüzgarın estiği taraf çok sulanıyor. Rüzgara karşı giden taraf daha kısa mesafe sulanıyor. Sakin havalarda sulamakta yarar var. Yağmurlamamız böyle. Yoncayı bu şekilde suluyoruz. Bir biçimden bir biçime kaç sulama yapılıyordu abi?
İki.
İki biçimde, iki sulamada biçime geliyor. Tabi hava şartları da önemli. Yağmur yağar 1'e düşer. Yağmur yağmaz çok sıcak olur. 3'e de çıkabilir. Ama ortalama 2 sefer sulanarak biçime geçiliyor. Yağmurlama jetlerimiz bu şekilde çalışıyor. Merak ettiğiniz soruları yorum olarak bırakabilirsiniz. Yonca ile alakalı çok bir bilgim yok. Mehmet abiye sorup sizler için cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.